Bu güzel görüntüler maalesef mazi oldu. Biraz önce Aylin hocamızın o görüntülerini televizyonda, ekranlarda anlattığı o görüntüleri, kadına şiddet olayları ile ilgili anlattığı görüntüleri izledik. İzlerken de yüreğimiz adeta cız etti. Bugün dedim ya tam böyle yeni yıla girerken bu kadın cinayeti bizi fazlaca sarstı. Çünkü neresinden bakarsınız bakın anlatılacak gibi bir cinayet değil. En hafif tabiriyle Milli Eğitim Bakanımızın da ifade ettiği gibi canilik, bir vahşet. Ben buraya kadar anlatabildim ama zaman zaman kendisiyle televizyon programları yaparız. Kendisi bu konulara farklı bir açıdan çok doğru değerlendirmelerde bulunur. Profesör Doktor Nevzat Tarhan'dan bahsediyorum. Üsküdar Üniversitesi'nin kendisi kurucu rektörü. Ben bu kadar anlatabildim ama eminim ki çok değerli hocam çok daha fazlasını anlatacaktır. Hocam bu nasıl vahşet ve Türkiye Allah aşkına bu kadın cinayetleri konusunda nereye gidiyor?
Evet, gerçekten çok vahşi bir cinayet yani. Hem boğaz tasarlanmış, planlanmış gibi gözüküyor. <clears throat> Önceden işte boğazını kesiyor. Daha sonra delilleri kaybetmeye çalışırken polisin erken gelmesiyle yakalanmış gibi gözüküyor. Bu cinayet, böyle cinayetlerde iki şey genellikle <clears throat> psikiyatrik açıdan iki şeye bakıyoruz. Bu kişi hasta mı yoksa bu kişi kötücül mü? Buna bakılıyor. Yani hasta bir kişi ise eğer böyle durumlarda bu kişinin muhakkak geçmişinde hastalıkla ilgili davranışlar vardır, belirtiler vardır. Ve bir kişi böyle bir planlı bir cinayeti işlemeden önce muhakkak onun öncülleri vardır.
Evet.
Bazı ipuçları vermiştir, sağda solda söz etmiştir. Bunlar neden ortaya çıkmadı, neden yakalamadı? Bunları da ayrıca araştırmak gerekiyor. Bu cinayetlerdeki cinayet işleyenler genellikle böyle akıl sağlığı bozuk kişiler olmuyor. Yani büyük ölçüde ve bu kişiler böyle kişilik bozukluğu olan kişiler oluyorlar. Yani böyle şey tarzında, yani <clears throat> ya bana yani narsistik öğeleri çok yüksek kişiler. Ki egoları çok yüksek. Kendisine hayır diyen birisini o derece ki mesela bir erkek böyle duygusal romantik ilişkisi olan bir kişi kendisine hayır dendiği zaman sanki yani o birey onun hayır deme hakkı yok. Kendi uzuvu gibi görüyor onu.
Evet.
Kendi parçası gibi görüyor. Kendi parçası, yani koluna insan kalk deyince kolu kalkar.
İn deyince iner. İnsanlar öyle görüyor. Bir kadını ayrı bir birey olarak görmediği için, dinlemediği için de yani kendi uzvuna zarar verir gibi hakkı görmeye başlıyor kişi burada.
Evet.
Yani burada son derece arkasında ego şişmesi yüksek olan kişiler olduğunu görüyoruz büyük ölçüde. Bencil kişilerle, bunun için biz gençlere şöyle diyoruz. Yani <clears throat> böyle arkadaş ilişkilerinde, karşı cins ilişkilerinde ben merkezci kişiyle ona ancak ilişki köle efendi ilişkisi olur. Köle efendi ilişkisi olur.
Evet.
Böyle bir ilişkide ancak sen kabul edebiliyorsan böyle bir ilişkiye devam et. Yani ilişki bu noktaya kadar gelmeden önce bu kişiye daha sorunlar küçükken hayır denilebilmesi de çok önemli. Yani buradan hareketle tabii bu olayı analiz etmeyi bir kenara bırakıp buradan hareketle bütün genç kızlara şunu söylüyorum. Böyle bir duygusal romantik ilişkilere girmeden önce şu anda ABD'de bununla ilgili çok şeyler yapılıyor. Böyle çok araştırmalar yapılıyor. Gerçek sevgi bekler diye kampanyalar var şu anda.
Evet.
Gerçek sevgi, yani gerçek sevgi bekler diye beklemezse zaten daha küçük baştan onun böyle sınırsız ölçüsüz davranışlar olduğu zaman ona hayır dediğin zaman o kişiyi kaybederim diye korkuyor genç kız diyor.
Evet. Evet.
Halbuki onu şöyle zaten o kişi yanlıştır. Kaybedersen kaybetti demek gerekiyor. Çünkü o derece karşı tarafı esir alan, köleleştiren bir kişiyle ilişki sürmez. Bir müddet sonra seni böyle sadece hayatında bir kadın gibi, bir insan gibi değil, hayatındaki bir engel gibi, yolda önüne çıkan bir engel gibi görmeye başlıyor. Ve bu derece böyle vahşi, acımasızca cinayet işleyebiliyor.
Peki.
Ve burada ben OECD istatistiklerine de baktım bu arada.
Hı hı.
OECD istatistiklerinde 2019 yılında kadına yönelik şiddette kadın veyahut da partner diye söylüyor. Yani beraber yaşanan şiddette OECD ülkeleri arasında birinciyiz biz. Yani ben şaşırdım 2019 istatistiği. Ben de istatistik de var, hatta göstermek de isterdim size OECD'nin 2019 istatistiği. İkinci sırada ABD geliyordu.
Evet.
Düşün. Yani burada OECD istatistiklerinde bu derece üçüncü Yeni Zelanda geliyor. İlginç. Dördüncüsü Litvanya geliyor. Beşinci Danimarka geliyor. Altıncı Finlandiya. Yedinci Birleşik Krallık.
Değerli hocam,
Evet.
şunu da konuşmamız lazım.
Evet.
Hocamıza baktığımız zaman, katledilen hocamıza baktığımız zaman Aylin Hoca'ya, Çok son derece naif açıklamaları var. Ve sanki başına gelecekmişçesine kadın cinayetleri konusunda önemli açıklamaları var. Bir bakıyorsunuz yani ekranın sizin hemen sol tarafınızda o neşeli halleri, öğrencileriyle yapmış olduğu o güzel çalışmalarını görebiliyorsunuz. Yine bir televizyon programına katıldığı zaman gerçekten bu konularda etkin konuşmalarını görüyorsunuz. Bu bir tarafta dursun ama böylesi insanların başına bu nasıl gelebiliyor ve karşı taraf kendini hissettirmiyor mu? Nasıl bir psikolojidir bu? Bir de bu kadar maneviyattan yoksun olma konusunu da siz çok iyi değerlendirirsiniz zannediyorum.
Tabii.
Tırnaklarında dövme olan bir erkek figüründen bahsediyoruz mesela.
Tabii.
Onu da söyleyebilirim. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii bu tarz işte yakın ilişki ve yaşantılarda bizim uyguladığımız mesela ölçekler vardır. Burada bağlanma stillerine bakarız. Güvenli bağlanma var mı yok mu? Mesela agresif saldırgan bağlanma var mı? Kaçıngan bağlanma var mı? Kaygılı bağlanma var mı? Dezorganize bağlanma var mı diye bağlanma tarzına bakarız. Burada büyük ihtimal dezorganize bağlanma olan ya da böyle kuşkucu bir bağlanma olan bir ilişki vardı. Bu <clears throat> ilişkide bu insanın akademisyen olması, bu konularda <clears throat> bazı şeyler söylemesi, yazması, çizmesi, hiçbir zaman hani bir söz vardır ya, terzi kendi söküğünü dikemez diye, bu zaman gözümüzden kaçıyor, farkına varamıyoruz.
Evet.
Yani bunun farkına varamıyoruz ama burada en çok gözden kaçan durum şu, bu gibi kişi kendisine karşı da tarafsız olması lazım. Kendisine karşı da bağımsız olması lazım. Yani genellikle benim niyetim iyi, bana bir şey yapmaz kimse gibi düşünülüyor. Yani burada çok hanım hanımcık birisi, öğrencilere o kadar samimi, o kadar güzel ilişki kurmuş ki birçok böyle akademisyen öğrencileriyle böyle yaş günü kutlama, bu derece sıcak ilişki kurmayı başaramıyor. Bu aslında işini sevdiğini, öğrencileri sevdiğini gösteren birisi. Böyle bir kimse ikili ilişkilerde başarılı değil demek ki.
Evet.
Yani bunu buradan bizim dersler çıkarmamız gerekiyor. Yani onun iyi niyetli olması, iyi kişi olması, iyi bir hayat arkadaşı seçme konusunda da başarılı olup olmadığı olduğu anlamına gelmiyor kişinin.
Peki.
Evet.
Burada son olarak şunu da konuşmamız lazım. Yani yeni yıla girerken bu üzücü olayla karşılaştık ama bu olayların maalesef ardı arkası kesilmiyor Türkiye'de. Kadına şiddet. Bu konuyla ilgili hükümetimizin de çeşitli adımları olsa da belli ki böylesine sıkıntılar oluyor, yaşanıyor, yaşanmaya da devam ediyor. Size göre çare ne? Ne yapmamız lazım? Yani bu hakikaten çok Cahil olmayan etkin bir insanın başına bu haller gelebiliyorsa nasıl bir çare öneriyorsunuz Nevzat Tarhan olarak?
Bireysel çareler var, toplumun yapacakları var, devletin yapacakları var. Bireysel olarak da şunu söyleyebilirim. Böyle yakın ilişkiler, böyle evine girecek kadar yakın ilişkiler bir kimseye, kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Yakın ilişkilere girmeden önce o kişileri iyice tanıması gerekiyor kişinin. Mesela yani o kişi yalan söylüyorsa, sözünde durmuyorsa, sevmesi yetmiyor. Çok sevebilir, ona aşık olabilir. Ama sevgi dürüstlükle beraber olması gerekiyor. Ben bakıyorum şu anda yakın ilişkilerde, yaşantılarda iki kavram çok çürüdü. Biri şefkat kavramı, diğeri de nezaket kavramı. Bu iki kavram çürüdü. Bu iki kavrama uymayan bir ilişkiye genç erkekler ve genç kızlar, evlilik öncesi olanlar kesinlikle girmesinler.
Evet.
Şefkatsiz bir insanla hayat yolunda ilerlenemez. Onun için nezaketsiz, saygısız, hoyrat bir insanla hayat yolunda ilerlemez. Bu iki özelliği taşımayan insanla aynı dolmuşa bile bilinmez. Bunu bilmek gerekir. Yani bunu bütün gençlerin buradan çıkaracağı en önemli ders bu iki kavram. Benim hayat arkadaşı ya da samimi arkadaş olmak istediğim, partner olarak seçtiğim kişide bu iki özellik var mı yok mu? Sevgi genellikle şu anda modernizm efsanesidir. Sevgi varsa her şey olur. Olmuyor arkadaş.
Evet.
Aşk eğer iyi işbirliği kurulabilirse devam ettiriyor. Yoksa buharlaşıyor. İyi işbirliği kurmanın temeli de sevgi artı dürüstlük eşittir iyi işbirliği. Yalan söyleyen, böyle saygısız, böyle şey göstermeyen birisine, yani dürüst olmayan sahte insanlara yaklaşmak, kendini en özelini teslim etmek çok ciddi cahilliktir.
Peki hocam, yani Aylin hocamız mesela ayrılmış bu caniden, bu vahşeti yapan kişiden. Yani ne olduğunu görmüş ve ayrılmış ama sonuçta bu vahşeti yapan kişi yakasını bırakmamış. Ne tavsiye edersiniz? Yani bir kızla erkek ayrıldılar ama böyle saplantılı bir ilişki içerisine girdi. Yani burada ne yapması lazım hanımefendilerin ya da beyefendilerin?
Tabii böyle ilişkilerde kişi bu tarz kişilerle, birincisi dediğim gibi bu tarz antisosyal özelliği olabilen, yalan söyleyen, sözünde durmayan, böyle sosyal normlara uymayan, onların çoğu da işte acımasız kişilerdir, saygısız kişilerdir, sorumluluk duyguları zayıf kişilerdir. Böyle kişilerle yakın ilişkiye girmemek. Eğer bir samimiyet oldu diyelim aralarında, öyle bir yakın ilişki oldu. Böyle durumlarda da onu muhakkak test etmesi gerekir. Küçük hayırlarla test etmesi gerekir. Test edilmeyen ilişki kalıcı olmaz.
Bunun için de böyle rol yapması gerekmiyor. Bazı konularda güzellikle hayır diyerek daha küçük olaylarda. Mesela şuraya gitmeyelim de buraya gidelim gibi.
Evet.
Onun çok önem verdiği konularda hayır diyerek onu test edelim. Bakalım böyle durumlarda şiddete meylediyorsa o kişi yanlış kişidir. Yolunu ayırması lazım.
Evet. Evet. Ya.
Yani burada hanımefendi bu konuda fazla acaba nasıl davrandı bilmiyoruz tabii. Olayın ayrıntılarını da bilmek gerekir. Alacak verecek davası gibi de diyenler var. Romantik ilişki boyutu eskide kalmış diyenler var. Ama yani ne olursa olsun bu çok vahşi bir şey, yani acımasız bir şey. Yani bu insanı yani genellikle cezalandırılsın, bunları sallandıralım deniyor. Fakat bu işi yapan kimse öleceğini, hapsi mapsi düşünmüyor. Bu şiddetle önlenmez. Yani yaptığımız yanlışlardan birisi de bunlara ceza vermek, işte hapse atmak, orada şişlemek vesaire gibi. Bu çözüm değil ki. Bir artırmıyor işte. Elektronik kelepçe takıldı, düzelmiyor. En şiddetli yasalar çıktı, düzelmiyor. Şimdi de insanlar evlenmek istemiyorlar şu anda.
Evet.
Yani evlilikten kaçıyorlar, böyle partner ilişkileriyle götürmeye çalışıyor. O da görüyorsunuz. Yani şiddeti artık aile içi şiddet demiyoruz. Çünkü aile gittikçe aileyle ilgili ciddi aile olmayan beraberlikler var. Nikahsız beraberlikler. Mesela Fransa'da öyle. Yani %50'nin üzerinde olduğu için evli olmayanların doğan çocuklar nüfus kağıtlarında ebeveyn 1, ebeveyn 2 yazıyorlar. Yani böyle bir biz o tarafa gidiyoruz.
Peki.
Bunu toplum olarak durduracak bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani herkes toplum aileyi şu anda en öncelikli proje olarak ele almamız lazım. Toplumun yapı taşı, altyapı ailedir. Aile bağları, sıcak aile ilişkileri kurmayı başaramazsak biz bu tarz olaylar daha da artacak. Onun için aileye yatırım yapmamız gerekiyor. Yani bunu yapmamız gerekiyor.
Aileye yatırım yapmak lazım.
Burada bu konuda işte Türkiye yöneticilerin, karar vericilerin de önemli bir sorumluluğu var. Ben şimdi TÜİK'e girdim, baktım bu seneyle bu işte kadına yönelik şiddetle istatistik var diye. En son istatistik 2014'te buldum. 2014'ten sonra istatistik, çünkü istatistik öyle bir şey ki istatistik varsa geçmişi anlarız, geleceğe planlarız ve bugünü yönetiriz.
Evet.
İstatistik olmadan bir şey yapamayız. Türkiye'de şu anda bu nasıl gidiyor? Bunun istatistiklerine TÜİK yayınlasın bir an evvel, görelim. Biz de ona göre planlamamızı yapalım.
Tedbirleri alalım.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz değerli hocam. Değerli katkılarınız için. Bu vahşet dolu cinayetin yansımalarını sizlerle paylaşmış olduk. Anlatacaklarınız zira bizim için çok önemliydi. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Hoşça kalın.